Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oyunu oynayacağız? Hemen takımı kalırsın. Ama bir kildim var. Oyun tamam. Bugün sizlerle ne oyunu oynadığımızı bilmiyoruz. Bu oyunu görüp oynayasım geldi. Aa, ne oldu lan? Sende ne oldu? Lan sanki bir parmak var gibi bakın. Burası ev, şurası da parmak. Lan elimi bozdun. Parmağımı <laughs> bozdun. Baksanıza şimdi parmağı parmağım şişti. Aa, şiştikçe şişiyor. Evet, bu yolumuz. Bu ne? Bu ne? Aa, kıyalım. Lan adama bak. Adam benden mi almaya çalışıyor lan? Adam benden alacağını sanıyorsa yanılıyor. Baksanıza benim yoluma. Lan hepiniz yemeyin benimkini. Tamam. Kendisi mi öldü? Bir kim alındı? Bak aynı şey. Ne ne yapayım? Ne yapayım? Bu ne? Bak. Bak adam oradan yapmaya çalışıyor. Adam sen bana o kadar kolay mı yapacağını sandın? Ne yapıyor lan adam? Hadi birlik olalım. Allah aşkına birlik. Bu ne? Drift çekiyor. Arabanın yapısına bakın. Tekerleği zaten içine. Oha adama bak. Adı virüs müydü o adamın? Cidden adamın adı virüs müydü? Allah. Adam kendini öldürecekti benim kilimi almamak için. Aa, şuna bakın ne yaptım. Ne? Adam nasıl ölmeyi becerdi? Düt düt düt. Sanki kocaman bir parmağa benziyor. Şöyle da düzeltelim. Şimdi de şişmiş bir parmağa benziyor. Ha, yola bakın. Yola bir şey olmuştu. Bismillah bismillah. Bu ne? Ne? Nasıl?
Nasıl? Her neyse arkadaşlar, videoluk bu kadardı. Gördüğünüz gibi oyun böyle. Adını hemen söyleyeyim size. Belki isteyenleriniz olur. Adı Paper nokta io iki. Görüşürüz. Bay bay.